Arkadaşlar hoş geldiniz. Hasta ve yaralı taşıma teknikleri konumuzla devam ediyoruz. Hasta yaralı taşımasında ilk yardımcı ile ilgili genel kurallar, bunları bilmemiz lazım. Sınavda çıkıyor. Buradan çok soru gelir. Dikkatli dinleyelim lütfen. İlk yardımcı kendi sağlığını korumalıdır. İlk öncelikle amacımız budur. Öncelik her zaman ilk yardımcının kendi sağlığıdır. Bunun için hasta yaralıya yakın mesafede çalışmalı. Diz ve kalça eklemlerini kullanmalı. Oturduğumuz zaman hasta yerde yatan birisinin yanına oturduğumuz zaman ayaklardan biri önde olmalı. Kalkarken ağırlığını kalça kaslarına vermeli. Yani büyük kas gruplarını kullanmalı. Belimizden kuvvet alırsak belimizi sakatlayabiliriz. Her zaman büyük kas grupları kullanılmalı. Başını her zaman düz tutmalı. Omuzlarını leğen kemiğine paralel tutmalı. Daha uzun ve kuvvetli kas grupları kullanılmalı. Yavaş yürünmeli. Yön değiştirirken de ani hareketlerden kaçınmalıdır. Hasta ile ilgili, yaralı ile ilgili genel kurallar ise hasta yaralı oldukça az hareket ettirilmelidir. Baş, boyun, gövde ekseni baz alınarak en az 6 destek noktasından hasta yaralı kavranmalıdır. En az 6 destek noktasından kavramak için de 3 tane ilk yardımcı olmalı ki 6 destek noktasından kavrayabilmeli. Dolayısıyla 3 tane ilk yardımcının arasında bir kişi de lider olmalı. Çünkü koordineli bir şekilde hareket etmemiz lazım. Birisi kalkarken birisi yerde olmamalı. Herkes aynı anda kalkıp herkes aynı anda oturmalı. Bu lider de genellikle hastanın baş tarafındaki kişi olur, komut veren kişi olur. 3-2-1 hastayı indiriyoruz, 3-2-1 kaldırıyoruz tarzında. Şimdi taşıma tekniklerine gelelim. Genel kuralları bitirdik. İlk yardımcı tek ise taşıma teknikleri ayak bileğinden tutup sürükleyerek taşıma. İlk resimde gördüğümüz gibi ayak bileğinden tutarak sürükleme. Bu zaten isminden ne olduğu belli, ayak bileğinden tutup çekiyoruz. Bu yöntem düz zeminde hasta yaralıyı taşırken kullanılır. Çünkü engebeli arazide taşırsak kafasını sağa sola vurabilir ve daha fazla zarar görebilir. Düz zeminde kullanılır. Aynı zamanda kafa omurilik yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Koltuk altından tutup sürükleme. O da ikinci resimde gördüğümüz gibi. Bu teknik engebeli arazilerde hasta yaralıyı taşırken kullanılır. Gene kafa omurilik yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Kucakta taşıma. Dördüncü resimde gördüğümüz gibi genellikle kiloca hafif yetişkinler veya çocuklar kucakta taşınarak bu yöntem kullanılır. Kucakta taşıma yöntemi kullanılır. Ve kafa omurilik yaralanması, ciddi yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Bunların hepsi kafa omurilik yaralanması olmayan ve ciddi yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Sırtta ve omuzda taşıma. Beşinci resimde gördüğümüz gibi sırtta taşıma. Bu da gene birinci Bilinci olan hastalarda kullanılır. Kafa omurilik yaralanması olmayan, ciddi yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Şimdi buradaki hepsi bize isminden ne olduğunu belli ediyor. Yan koltuk desteğiyle taşıma da şudur. Hasta yürüyebilecek durumdadır. Koluna girersin, onunla birlikte ona destek olarak yürürsün. Yan koltuk desteğiyle taşıma da budur. Hepsinin ismi bize nasıl taşıması olduğunu söylüyor. Ama itfaiyeci yöntemiyle taşıma bize ne olduğunu söylemiyor. O yüzden bunu bilmemiz lazım. Bunun altını çiziyorum. İtfaiyeci yöntemiyle sürükleyerek taşıma, üçüncü resimde olduğu gibi ilk yardımcı hastanın üzerine emekler tarzda gelir. Hasta yaralının kollarını, boynunu da birleştirir. Daha sonra ilk yardımcı emekledikçe hasta yaralı da altında sürüklenerek devam eder. Bu yöntem genellikle dar alanlarda, tünel gibi yerlerde hasta yaralıyı çıkartırken kullanılan yöntemdir. Bir de itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma yöntemi var. O da son resimde gördüğünüz gibi yerde hasta yaralının kolunu kaldırıp kolunun altına kafanı sokup bu şekilde kaldırarak omuzda taşıma, itfaiyeci yöntemiyle omuzda taşıma yöntemi de budur. Bunları bilelim. İlk yardımcı iki kişiyken taşıma yöntemi. Yan koltuk desteğiyle hem tek kişiyken taşınır hem iki kişiyken taşınır. Tek kişiyken tek koluna girip destek olursun. İki kişiysen eğer ilk yardımcı olarak iki koluna girip destek olarak taşırsın. Sandalyeyle taşıma, şu son resimde gördüğümüz gibi bir ilk yardımcı sandalyenin arka kısmından tutar, diğer ilk yardımcı sandalyenin ön kısmından tutar, hasta yaralıyı sandalyeye bağlayarak taşır. Gene ciddi yaralanması olmayan, kafa omurilik yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Genellikle merdiven inip çıkarken bu yöntem tercih edilir. Kollardan ve bacaklardan tutarak taşıma. Resimde gördüğümüz gibi kafa omurilik yaralanması olmayan hastalarda kullanılır. Burada da şunu bileceğiz arkadaşlar. Altın beşik yönteminin ne olduğunu bilmemiz lazım. Bu isminden bize ne olduğu belli etmiyor. Bir ilk yardımcı elini bu şekilde tutuyor. Şöyle göstereyim. Diğer ilk yardımcının kolunu tutuyor. Diğer ilk yardımcı da benim kolumu tutuyor. Ortada şuradaki resimde gördüğümüz gibi bir görüntü oluyor. Hasta yaralı bunun üzerine oturuyor. Bir kolunu bana, diğer kolunu diğer ilk yardımcıya atıp bu şekilde taşınıyor. Buna altın beşik yöntemi denir. Bunun ne olduğunu bilelim. Zaten diğerleri isminden ne olduğu kendini belli ediyor. Son olarak ilk yardımcı iki kişi ise sedye ile taşınabilir. İşte sedye ile taşınan hastalar ağır yaralı, kafa omurilik yaralanması olan hastalardır genellikle. Şimdi sedyede taşınan hastalar ağır yaralanması olan hastalar dedik ya. O yüzden sedyeye hastayı haldır hüldür kaldırıp yerleştiremeyiz. Bunun teknikleri var. Tekniğe uygun bir şekilde yerleştirmemiz lazım. O yüzden tekniklerinden bahsedeyim.
Köprü tekniği, karşılıklı durarak kaldırma tekniği ve kaşık tekniği olmak üzere 3 tane tekniğimiz vardır. 3 ilk yardımcı en az 6 destek noktasından hastanın baş, boyun, gövde ekseni bozulmadan hastayı kaldırır köprü tekniğinde. Gördüğünüz gibi bacaklarının arasından kaldırır. Bir diğer ilk yardımcı da sedyeyi ilk yardımcıların bacaklarının arasından iterek hasta yaralının altına itmiş olur ve diğer ilk yardımcılar hastayı sedyenin üzerine indirir. Buna köprü tekniği denir. Karşılıklı durarak kaldırma tekniği ise bir ilk yardımcı bir tarafta, iki ilk yardımcı diğer tarafta baş boyun gövde ekseni bozulmadan altı destek noktasından kavrayarak hasta yaralıyı kaldırıp sedyenin üzerine yerleştirir. Buna karşılıklı durarak kaldırma tekniği denir. Kaşık tekniği ise 3 ilk yardımcı da aynı tarafta kaşık gibi altı destek noktasından eline sokup kavrayıp hasta yaralıyı kaldırıp sedyeye yerleştirme kısmıdır. Hasta yaralının bulunduğu duruma göre kullanacağımız teknik değişir. Diyelim ki hasta yaralı duvarın dibinde ise eğer köprü tekniği ve karşılıklı durarak kaldırma tekniğini kullanamazsınız. Hangi tekniği kullanabiliyorsanız bulunduğu duruma göre o tekniği kullanarak kullanmaya karar vermeniz gerekiyor. Bunlar sınavda çıkabilir. Bunları bilelim. Şimdi sedye yapmak, sedye demek tıbbi araç gereçtir. O yüzden ilk yardımın tanımına aykırı olmaması için sedyeyi bizim kendimiz yapmamız lazım. İlk yardımın tanımını hatırlatalım tekrar. İlaçsız ve tıbbi araç gereçsiz diyor yapılan müdahaleler. Tıbbi araç gereç olmaması için sedyeyi kendimiz yapmamız lazım. Peki sedye nasıl yapılır? Biz eskiden hamak yapardık iple, piknikte. İki ipi koyardık, battaniyenin bir tarafını ipin iç tarafına, diğerini diğer tarafına atardık. Olurdu bize hamak. Bunu iple değil de kirişle, uzun tahtayla yaptığımız zaman oluyor bize sedye. Resimde gördüğümüz gibi aşamaları tek tek ilk bir kirişi yerleştiriyoruz. Battaniyenin bir tarafını kirişin diğer tarafına atıyoruz. Daha sonra ikinci kirişi yerleştiriyoruz. Battaniyenin diğer tarafını kirişin gene ortasına atıyoruz. Oluyor bize sedye. Bu şekilde sedye yapılır. Sedye ile taşımadaki genel kurallar sınavda bunlardan çıkar. Bir kişi liderlik yapar ve komut verir. 3, 2, 1 hastayı kaldırıyoruz, indiriyoruz. Genellikle bu liderlik yapan kişi hastanın baş tarafındaki kişi olur. Kuvvetli olan ilk yardımcı sedyenin baş tarafında olur. Hasta yaralı battaniye ve çarşaf gibi materyallerle sarılması, mahremiyetine çok önem verilmesi gerekiyor. Orada olan hasta yaralı sanki bizmişiz gibi ya da yakınımızmış gibi davranıp mahrem bölgelerini kapatmamız, ona göre hassasiyetle davranmamız gerekiyor. Hasta yaralı sedyeye bağlanır. Çünkü bu sedyeyle taşınan hastalar ciddi yaralanması olan hastalardır. Biz o kadar uğraşıp hasta yaralıyı çok dikkatli bir şekilde sedyeye yerleştirip taşırken bağlamadık diye düşerse kaş yapalım derken göz çıkarmış oluruz. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Şu en önemli maddesi de budur.
Hasta yaralının her zaman başı gidiş yönünde olur. Her zaman. Yalnız merdiven çıkarken ayaklar önde olur. Yani sedye taşıyoruz ya, şu sedye olduğunu düşünün elimin. Başı bu taraftaysa, ayakları bu taraftaysa bu tarafta gider. Şöyle gider. Yani ayakları gidiş yönünde olmaz, başı gidiş yönünde olur. Çünkü burada duran ilk yardımcı giderken yüzüne bakabilmeli. Hasta yaralının hani kendine geldi mi, yüzü, rengi bunları kontrol edebilmeli. Tam tersi olmuş olsaydı kimse hasta yaralı göremeyecekti. O yüzden her zaman başı gidiş yönünde olur. Buradaki ilk yardımcı da, şuradaki ilk yardımcı da, buradaki ilk yardımcı da bu şekilde gittiği zaman buradaki ilk yardımcı hastayı görebilmeli. Merdiven çıkarken ayaklar gidiş yönünde olur dedik. Bu şekilde sedye ile taşımadaki genel kurallar. Bir diğer kurallar ise sedye iki kişiyle taşınıyorsa eğer ön taraftaki ilk yardımcı sağ ayakla sağ ayağını attığında sol taraftaki ilk yardımcı, arka taraftaki ilk yardımcı sol ayağını atmalı ilk başta. Çünkü sedye sarsıntılı bir şekilde gitmesin. Düz, stabil bir şekilde gitsin ki hasta daha fazla zarar görmesin. 4 kişiyle taşımada soldakiler sol adımla başlayıp sağdakiler ise sağ adımla yürümeye başlarsa gene düz bir stabil bir şekilde gitmiş olur. Bunlar da bir diğer kurallarımızdı. Son olarak hasta yaralı taşımadaki Rentek manevrası sınavda çıkar. Buradaki bu ünitedeki en fazla çıkma ihtimali olan konulardan bir tanesi Rentek manevrasıdır. Rentek manevrası araçtan yaralı çıkarma tekniğidir. Hatırlarsanız kafa omurilik yaralanması olan hastalar dedik ya, trafik kazası olan hastaların kafa omurilik yaralanması varmış gibi kabul ediyoruz. Biz şimdi oturur pozisyonda trafik kazası geçirmiş bir hasta zedeyi çıkartıp düz bir şekilde yere yatırmak hastaya zarar verebilir. Bunu kaldırılırsan. O yüzden tekniğine uygun bir şekilde alman lazım. Tekniğine uygun bir şekilde alsan dahi hasta yaralıyı %100 koruyamıyorsun. Yani oran vermek gerekirse %60 koruyarak çıkartmış oluyorsun. O yüzden bize diyorlar ki Rentek manevrasını her durumda uygulayamazsın. Her trafik kazası geçireni Rentek manevrası kullanarak çıkartamazsın. Yalnızca hasta yaralı soluk almıyorsa çıkartabilirsin. Birinci durumumuz bu. Yani ben onu çıkartmazsam o ölecek diyorsam çıkartacağım. Diğer durum ise arabada patlama riski varsa, arabanın uçurumdan kayma düşme riski varsa, yangın riski varsa bu durumlarda çıkartırım. Her iki durumda da hasta yaralı ben çıkartmazsam ölecekse çıkartırım. Yani bu kanaate getiriyorsam kendimi çıkartırım. Bu iki durum sınavda çıkar. Bu iki durumdan en az birisi olması gerekiyor ki çıkartmaya karar verebilmem için.
İlk olarak ilk yardımcı kaza ortamını değerlendirir. Olay yerinde işte bakılır, akan bir trafik varsa durdurulur, olay yeri güvenlik önlemleri alınır. Daha sonra arabaya bakılır. Arabada patlama riski var mı, yok mu? O değerlendirilir ilk başta. Patlama riski varsa etraftaki kalabalıktan birine görev verilebilir. Denir ki bak arabada patlama riski var, bu kalabalığı burada uzaklaştır denir. Patlama riski varsa zaten o an orada çıkartmaya karar veriyorum. Çünkü iki maddeden bir tanesi patlama riskiydi. Eğer patlama riski yoksa hemen o an çıkartmaya karar vermiyorum. İkinci duruma bakacağım. Hasta soluk alıp veriyor mu diye. Eğer soluk alıp da veriyorsa çıkartmayacağım zaten. İki durumdan bir tanesi var mı diye bakacağım. Şimdi kalabalığı uzaklaştırdık. Sırada arabanın içine geliyorum. Yaralının bilinç durumunu kontrol etmeden önce şu var. Kapısını açıyorum arabanın. Kapısını açar açmaz bacağımı hemen koyuyorum ki hasta yaralı kemer takmıyorsa devrilip düşmesin diye. Bacağımı koyduktan sonra araç içi güvenlik önlemlerini alıyorum. İlk önlemim kontak kapatılır, el freni çekilir, araba LPG'li ise LPG vanası kapatılır. Araç içi güvenlik önlemini aldıktan sonra hasta yaralının bilinç durumu kontrol edilir. İlk başta iki kademede ediliyordu bilinç kontrolü. İyi misin, beni duyabiliyor musun dedim. Cevap alamadıysam ikinci aşamaya geçiyorum. Ağrılı uyaran veriyorum. Suratındaki mimikleri kontrol ediyorum. Herhangi bir mimik oynaması varsa bilinci vardır demektir. Bilinci yoksa demek mimik oynamıyorsa bilinci yoktur demektir. Bilinci olmayan her hasta 112'yi hak eder deyip birisine 112 arattırıyorum. Eğer yanında birisi yoksa kendim 112'yi arıyorum. Şimdi sıra geldi ABC'ye ama trafik kazası, kafa omurilik yaralanması varmış gibi kabul ettiğimiz için A'yı uygulamıyoruz burada. Çünkü bir yaralanma varsa kafa omurilikte ben A'da ne yapıyordum? Yani hava yolu açıklığını sağlamak için baş geri çene yukarı pozisyonu veriyordum. Bir yaralanma varsa daha çok hasar verebilirim bu pozisyonla. O yüzden bu pozisyonu uygulamıyorum. Direkt yaralının B'sine yani solunum değerlendirilmesine geçiyorum. Solunum değerlendirmeden önce ağızda yabancı bir cisim varsa cımbız yöntemiyle alıyorum. Yoksa bak dinle hissete geçiyorum. Bak dinle hisseti 10 saniye boyunca yapıyorum. Solunum varsa yaralıyı çıkartmam gerek. Solunum varsa çıkartmıyorum. Solunum yoksa yaralıyı çıkartmaya o an karar veriyorum. Şimdi nasıl çıkartıyoruz? Hasta ve trafik kazası sebebiyle ayakları sıkışmış olabilir pedallara. Pedalın ayakları sıkışmışsa ayaklarını düzeltiyorum. Emniyet kemeri varsa emniyet kemerini çözüyorum. İlk yardımcı Koltuğun arkasından elini hasta yaralının arkasına getiriyor bu şekilde. Koltuğun arkasından getiriyor ve kendine yakın olan elini koltuğun arkasından kavruyor bu şekilde. Resimde gördüğünüz gibi. Daha sonra kendi taraftaki kolunun arasındaki boşluktan çenesini tutuyor ve kafasıyla kafasını destekleyerek iki hamlede çıkartacak. Bir kendine doğru çevirecek, iki dışarı alıp yere yatıracak. Buna rentek manevrası diyoruz. Yani bu pozisyonla hasta yaralıyı %100 koruyamıyoruz arkadaşlar. O yüzden %100 koruyamadığımız için her trafik kazasında uygulanmaz bu. İki durumda uygulanır. Bunları bilelim. Sınavda bu iki durum sınavda bize çıkar. Araç içi güvenlik önlemlerinin ne olduğunu bilelim. Sınavda bunlar çıkar. İşte kontağın kapatılması, el freninin çekilmesi ve LPG vanasının kapatılması gibi. Bunları bilelim. Bence herkes başarılı olacak. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması, ilk yardımcının kalkarken ağırlığını karın kaslarına vermesi, kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi, kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması demiştik. Baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranır demiştik. Bu uyulması gereken kurallardı. O yüzden D şıkkı olacak. Kazazedenin genellikle enkaz altından ve tünel gibi dar alanlardan çıkarılmasında kullanılır. Ayrıca iri ilk yardımcı fiziksel güç kapasitesini değerlendirmeli, iri ve kilolu kazazedeli bu teknikle taşımalıdır. Hani dedik ya, itfaiyeci yöntemini tek kişiyken bileceğiz. İtfaiyeci yöntemi dar alandan, tünel gibi yerlerden hasta yaralıyı çıkartma yöntemidir. O yüzden itfaiyeci yöntemi olacak. Üçüncü soru, trafik kazası yapan araçta hasta ya da yaralı çıkartmaya karar vermeden önce hangi durumlara bakılır? Şimdi karar vermek için hangi durumlara bakıyoruz? Araçta patlama riski var mı yok mu? Bakıyoruz, evet. Bir olacak. Hasta veya yaralının soluk alıp vermediğine bakıyor muyuz? Bakıyoruz, evet. Hasta yaralının bilincine bakıyor muyuz? Bakıyoruz, evet. Ama hasta yaralının bilincinin olup olmaması bizim hasta yaralıyı çıkartmaya karar vermemiz anlamına gelmiyor. Bizim hasta yaralıyı çıkartmaya karar vermemiz sadece soluk alıp vermediği ve araçta patlama riski olup olmadığına bakmamızla alakalı. O yüzden B şıkkı olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sınavda istediğiniz başarıyı elde edersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.